Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin beş bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Hande Erçel ve ekibinden güzel fotoları sizler için topladık. Sen Çal Kapımı dizisinin beş bölümünde Eda ve Serkan Antalya'ya gidiyor ve çekimler orada oluyor. Sen Çal Kapımı dizisinin beş bölüm fragmanı da artık yayınlandı. Çarşamba günü Sen Çal Kapımı dizisinin beş bölümünü izleyeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz emeğe saygı olarak beğenmeyi unutmayın. Ve herkesten önce videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.